Bugün FUT Champions maçlarımızı baştan sona oynayıp videonun sonunda ise WD ödüllerimizi açıyoruz. Aa, rakibin kadroyu görmeyi unuttum. Neyse, ilk maçın günahı olmaz ya. Rafinha. Koş oğlum. Double üçgen gitmedi double ama olsun. Osimhen, Osimhen, Osimhen. Rafinha bir speed boost geçtik. Rafinha gitti. Rafinha'nın pası Osimhen, Osimhen. Osimhen vurdu ve gol. 2 oldu. Osimhen attı. Hop. Pasın güzelliğine bak. Geldi mi bir Trivela? Geldi mi Trivela? Trivela geldi. Hansen. Hansen'den mükemmel bir Trivela. Gullit. Gullit'ten Ronaldo'ya. Ronaldo. Sü. <laughs> Ronaldo'nun golüyle maçtan çıkıyor rakibimiz. Rakibimizin takımı. Bakıyorum önemli birisi var mı? Dembele'si var. Dembele ve Zidane göze çarptı şu anda. Hadi bakalım geçelim maça. Yedik mi? Yedik. Bakalım nereye kadar yapacak. Hansen. Hansen attı. Sakinlik filan hikaye. Hansen tek gerçek. Gol oldu. Hansen attı. Mesela Saka'yı da görmüşsündür. Saka da sağ bekte oynuyor. Of. Kevin De Bruyne. Ve rakibimiz ikinci maçta da çıkıyor. Upamecano gözüme çarptı. Ortalama bir kadro. Çektik kaleciyi ama olmadı. Immobile bakmıyorum. Tuttu kaleci. <laughs> Keşke baksaymışız. Bir de üstüne gol yedik. Çok güzel gol. Hadi hadi. Kaçan gollere bak. Penaltı. Immobile. Immobile attı. Hadi bakalım farkı 1'e indirdik. Ya şöyle bir maç olamaz ya.
Of, gole bak. Gole bak. Gole bak. Şu maç nereden döndü? Nereden? Hadi şimdi defansımızı iyi yapıyoruz. Osimhen. Osimhen. Şu maçı nasıl çevirdik? Osimhen. <laughs> Chat ne oldu ya? Aha. Gol geldi. Kevin De Bruyne. Beşiktaş'a Lukaku mu geliyormuş? Hop, yedik golü. Aa, maç nereye geldi ha? Hop, çok güzel gol attı Rafinha ya. Rafinha. Bu. Ya Immobile. <laughs> Immobile. Immobile ne yaptın öyle ya? Bak. Bak şimdi. Çıkardı adamın önüne ya. İlk mağlubiyetimiz geldi. 5. maç. Rakibimizin takımına bakalım. Selsi var. Tah. Tah çok iyi stoperler. Kakaolis. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva nereden geldi aklıma? Rafa Silva yok. Rafa Silva yok arkadaşlar. Leao. Yapma. Ters bir rakip geldi ya. Oynayış tarzından anlıyorum. Haydi Osi. Gol oldu. 2-2'yi yakaladık. Lütfen yemeyelim ya. 3 gol yedik. 3'ü de kornerden. <laughs> Osi baba. Sakinliğimizi koruduk orada.
Osimhen'in pası. Hansen attı ve maçı döndürdük. Hansen, Hansen, Hansen maçı bitirdi. Neyi unuttuk? Kayıt almayı unuttuk. İki maçın kaydı yok. Neyse sorun yok. 1 win 1 lose. Onlarda Messi'si var, Dembele'si var. Kadroya bak. Osimhen. Sonunda. Osimhen. Osimhen. Önünde kaldı Messi'nin. Yedik golü. Önce gol yiyelim sonra atacak galiba. Osimhen Dribble'la 3-2'ye getirdi durumu. Güzel gol attı. <laughs> Güzel gol. Yapma be. Bir anda geriye düştük. Ehe ya. Kaka almış. Osimhen attı. Beraberlik geldi. Hemen cevap verdi. Butragueño. Yedik golü 3 oldu. Rafinha. Rafinha çok güzel gol attın. Ama bu bize yetmiyor. Rakibin kadrosunu göremedik. Beşiktaşlı kardeşimiz. Rafinha ile başladık. Osimhen aldı. Osimhen kaleci dönen topu tamamladık. Yedik golü. Hansen koş.
Rafinha attı. Beraberlik geldi. Of, çok güzel gol geldi. Hansen attı. Hansen. Müthiş goldü ya. Fatih Tekke seviniyor gole. Yeşilledik. Çok güzel bir gol daha geldi. Rakip de maçtan ayrıldı. Messi'si de varmış adamın ya. Messi, Ronaldo, Yamal. Pay to win o zaman bu kadro. Bu neydi? Bak müdahaleye bak. Gol be. Yapma. Çok kötü defans yaptık. Gol. Hadi hadi. Buradayız. Dakika 61. 61 gol geldi. Osimhen. Osimhen uzatmalarda attı. Hey ya, Rudiger, Ferdinand, Cafu'su var. Bir açık yakalamamız lazım. Başka türlü hiçbir şey yapamayız. Mesela böyle bir açık. Osimhen, Osimhen affetmiyor. Of, Kevin De Bruyne. Caroline Hansen. Rudiger'le golümüzü attık. İstekler anında oluyor. Konate kaleci, Lukaku'su var. Theo Hernandez'i gördüm. Theo Hernandez bayağı iyi ya. Bunu alsak mı? Kadromuza ekleyelim bunu ya. Para var aslında. Osimhen. Osimhen çok güzel. Yedik mi golü? Vallahi yedik. <laughs> Osimhen. Rafinha. Rafinha tam 90'a attık. Yapma işte ya. Yapma. Oo. <laughs> Müthiş gol attı. Vurdu, gol oldu. Hadi bakalım hadi. 83'te attık golü. Yapma be Osimhen. Yayındaki gecikmeden dolayı geç görürsem falan diye yedik golü. <laughs> Bitti. Vallahi maç gitti. Rakibimiz Trabzonsporlu. Vini, Butragueño, Butragueño. Çektik kaleciyi ama yine gol yedik. Yok yok, hızlıdan hızlıdan quit atalım, bu hafta olmuyor. 8 win ödüllerine geçelim. Paketler bunlar. Aslında çok da bir fark yok ama geçelim hızlıdan, bunları da bitirelim. Casemiro, Van Dijk, Little. Hızlıdan devam ediyorum. 3 benimdir demiş. Saliba geldi. Modric, Palhinha. Saliba'yı aldık. Akanji de geldi. Totspek üçüncüsü benim demiş. Üçüncüden başlayalım. Vlahovic geldi. İkinciye geçtim. Ramirez ve Payor geldi. O zaman yüksek reytingi alalım, geçelim. İkinci paketimizden önce 2'yi açtım. 3'ü açtım. Son bakalım kimi veriyor. Almiron verdi. Aldım. İkisi de 20K değerinde. 82 çarpı 20'yi açtım. Şekil değiştiren verdi. Stoper, Portekiz, Premier Lig, Diaz arkası. Kim var Diaz'ın arkasında?
Vanegas var. İşe yaramaz. Bu paket Yusuf'a gelsin o zaman. Bastık. Şekil değiştirenler kadın. MO Almanya. Alman Kadın Ligi. Leipzig'te oynuyormuş. Bakalım kim geldi? 94 Hoffman geldi. Bastım geldi. Sefer erkek. Stoper. La Liga. Mamardashvili miydi? Mamardashvili geldi. Bak bu win. Mamardashvili'yi açtık ha. İyi, iyi kart değil mi bu? Çok iyi ya. Mamardashvili, bunu stopere koyarız. Geçirmedi bu adam bizi bu hafta. Hemen bakalım fiyatına. 300K fiyatı var. 280-290K gayet iyi. Win diyebilir miyiz buna?